Черден хада бүткезін хан тегерден хура төрезін силсіз ағдан ырлап тур. Ой, ey.
Çok güzel. Teşekkür.
Çok güzel e, Hakas dildi. E, Гасилик.
Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik Yollarda Hakasya'daki videosuna bir önceki videoya istinaden daha güzel bir başlangıç yapıyor. Şu an yanımda sana Nikita diyeceğim. Nikita.
Nikita.
Tamam. Nikita Hakas ismi mi, Rus ismi mi?
E, adın
Evet, senin atın from Russian or uh, Hakas?
Gris? Hakas.
Hakas name.
Hakaslar, uh, many people have uh, Russian or no Greece names.
Nikita. Ha. Okay.
Real Hakas name Aydas, Aymirgen, Mergen, Ayas, Aydashan.
Hmm. Oh, Ediz Han.
Ay, Aydas, I, I.
Ayda-san. Yo. Ha.
My name, oh my name Nikita. I not not have not have uh, Hakas name.
Ha, real name Nikita. Okay, I understand. Şu an çok uğraştım. Birine ulaşmak için Instagram'dan bir sürü insana yazdım. Onlardan birisi de Nikita'ydı. Sağ olsun Nikita da cevap verdi ve bizi bugün şu an biraz önce gördüğünüz sergilediği gırtlak, Hakasların geleneksel gırtlak müziğini e, izlemeye götürecek. Ondan sonra neler olacak, nelere denk geleceğiz daha bilmiyorum. Belki başka konularda da yardımcı olur ama e, şu an burada e, Hakasların kültürünü tanımaya başlıyoruz.
Şimdi bir önceki şarkı soğukların gelmesiyle ilgiliydi. Şu an çalacakları eserde uzaktaki çocukları görmek gibi bir şey, özlem gibi bir şey.
Анаң кӧр ӱзінҷі, тӧртінҷі, пизінҷі хыл. Пастағы хыл мының, и пу стрелочка сирт. Хыл тап кӧніктіріп, я хыл, хыл, хыллары.
Hı hı.
Тап. Вот піди кӧре таблыңар тӧртінҷі хылды мында.
Bir. Ha, tamam.
Я, я, я. Таблыңар аны. Ӱгренчебіс, ӱгренчебіс. Ниме плакаттың хығырығы, хығырығы. Тӧрт, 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 тӧрт. Піди тартчазар аны, піди. Тарт. Я, я, я. Орта, орта. Че, че, хада. Тӧрт. Чох. Тӧрт. Читі, сигіс, чипсі, алты, тӧрт. Тӧрт. Алты, пис, тӧрт. Тӧрт, пис, тӧрт.
Şimdi bunun adı Çat, Çat Han.
Вы так представляете схематично, да, не смотрите.
E, Çat Han da ne demek? E, Han bildiğiniz gibi o büyük, ulu, hani önder, yönetici gibi.
Играйте медленно, было все обдуманно.
E, Çat'ın manası da, yani buradaki tam olarak Çat Han'dan da kasıtları, yani bu müzik aletindeki e, bunu söylemelerin sebebi de şuymuş.
Да, да, да. Это ошибка вот начинается. Не торопитесь, сядьте, успокойтесь. Вот смотрите, так, я как играть.
İşte büyük adamın ya da hanın, kralın, hanın e, uyuduğu yer ya da uzandığı yer, yattığı yer gibi bir manaya gelen bir
Нужно себя успокаивать и вот дома так поработайте.
Нормально, все получится.
Hakaslara özel müzik aleti.
Но надо это, главное, нужно делать медленно, потому что у вас плохо работает. Дети, допустим, быстро соображают.
Şu an ben de burada birkaç tur öğrendim.
Но так вот, нет, вы тоже разовьете.
Tabii ki her aletin olduğu gibi bunun da çalması çok fazla kolay değildi.
Это постепенно у вас будет. Это не так быстро.
Ee, o gördüğünüz tahtada e, notalar var. Hocamız da bana öğretmeye çalışıyordu.
Все отлично. Тогда я
Mesela şurada şapkalı beş olacağı zaman şu onu burada basıyorsunuz.
готовлю вам, дам вот такую папочку, вот эти плакаты, хотя в форме Да, да, да.
Sonra burada beşe basıyorsunuz. E, işlem şuraya geldiği zaman burada böyle vuruyorsunuz.
Говорит, говорит,
yedide mesela yine şapkalı basacağınız zaman da e, geliyorsunuz yediyi burada basıyorsunuz.
Сейчас маленько пойдем на вокал туда.
Ondan sonra e, vuruyorsunuz.
Так, а что вы сели?
Ма, ма, только ма. Так, э, И.
Kazanı topladılar. Ocak, kazan topladılar.
Evet, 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 evet.
Kızlar, çocuklar, erkek oğlanlar şarkı söylediler.
Evet. Şarkıyı söylüyor. Evet, evet, evet.
Evet.
Супер.
Anladım.
Ну, собственно, пришла преподавать в клуб любителей читания Сергей Филиппович, это лет пять-четыре года назад, наверное, пришла.
Hakasların kullandığı dil de Sahaların, Yakutların kullandığı dile benziyor.
А, одна из первых была у меня Дарья, которые не попадали ни в одну ноту.
Biraz zorlarsanız bence siz de anlarsınız. Tabii ki ben de hepsini anlamadım, birleştirdim.
Вообще, ни в одну.
Он мне написал в Инстаграме.
Evet. Şimdi bir tane katedral önünden geçiyoruz. Şimdi gidip bir yere oturacağız, biraz muhabbet edeceğiz. Sorularım var, anlaşabilirsek soracağız. İçinde bulunduğumuz Hakasya Cumhuriyeti'nin başkenti, yani merkez şehri olan Abakan'ı ikiye bölen Abakan Nehri. Bu Abakan Nehri de tarih derslerinden hatırlayanlarınız vardır. Yenisey'in bir kolu ve biz de şu an Yenisey'e doğru yolculuğa devam ediyoruz. Yenisey Nehri'ni göreceğiz. O tarih kitaplarında Türklerin ayak izinin geçtiği söylenen noktaya biraz sonra varacağız. Tanrı Dağları'ndan Altay'a, Ötüken'den işte daha ne varsa her yere varmış oldum. Türk dünyasında eskiden de şu anda da e, büyük bir yolculuk yaptım.
Yani elimden geleni yaptım. Daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Ama elimden geleni yaptım bence. Ee, bu benim zaten gezi hayatım. Parayı bulana kadar ki <laughs> gezi hayatım diyeyim. Biraz üstün körü. Buraları gördük, tatbik ettik, öğrendik. Bir gün köşeye dönünce buraları adam akıllı böyle e, T V, yine ben tek başıma geleceğim ya da nasip olur da evlenirsek eşimle geleceğim ama T V yapımlarına taş çıkartacak şekilde tek başıma geldiğim halde içerikler üreteceğim. O zaman geleceğim, burada bir iki hafta kalacağım. Belki bir ay kalacağım. Bir video üreteceğim ya da iki video. Hakiki manada belgeseller yapacağım. İnşallah birkaç seneye o moda da geçmiş oluruz. Alın size Yenisey. Şimdi kenarına doğru ineceğiz. Vay arkadaş be. Emin değilim ama herhalde. Ha, kedi köpek her yerde. Bütün Sibirya'yı gezsek herhalde bir şekilde Yenisey'in e, civarında geziyor olacağız. Hatta Moğolistan'dan doğuyor, Sibirya'nın sonunda dökülüyor. Tabi donmadan dökülebilirse. Ve bu aralıkta yani hem Moğolistan'da doğduğu yerde hem burada birçok halklar yaşamış ve en çok yaşayan halklardan birisi de tabii ki Türk halkı. Hatta işte burada Yenisey anıtları falan da var. Vay arkadaş. İlginç oluyor ya. Hani gelince bir şey gördük falan değil ama hani o okulda gördüğünüz derslerde işlediğiniz konuların ya da Türkler belki de ne bileyim benim dedemin dedesi şimdi buradan İran'a İran İran'a gitti. İran'dan da orduya çıktı. Ben de böyle kara kuru bir şey oldum. O arada Farslarla akrabalık kurdular, bir şey oldular. Bilemeyiz. Evet, şu an Yenisey'e de ayak bastık. Büyük bir köprü var Abakan'ı, yani Abakan'a doğru giden. Seni bir daha tanıştırayım mı? Atın kim?
Adım men, benim Nikita.
Evet. Nikita. Soyadın? Family?
Soya, benim soya Kirginekov.
Kirginiekov.
Kov.
Sen, annen de baban da Hakas.
Aa, evet.
Tamam. Seni de tanıştıralım mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Ben bir önceki bölümü izlediyseniz hiç kimseyi bulamayacağım diye korkuyordum. Şimdi Instagram'dan herkese yazdım böyle. Sana Instagram'dan mesaj attım, buldum.
Hı hı.
Sanıyordum ki ben kimseyle tanışamayacağım. Sen cevap verdin. Sonra şimdi senle tanıştık. Senin ismin ne?
Aa, benim adım Tarika.
Tarika.
Hı, evet.
Sen de Hakassın.
Evet.
Sen ama ekstra olarak Türkçe biliyorsun.
E- Evet.
Nasıl öğrendin?
Ee, Türkçe ben üniversitede okudum.
Ama Türkiye'de değil. Nerede?
Aa, Ulan-Ude. Ulan-Ude'de.
Ulan-Ude'de bu e, Rusya ile Moğolistan sınırına yakın bir şehir.
Evet. Hı, evet.
Orada gittin, Türkçe okudun.
Hı hı.
Peki orada Türkçe olduğunu nasıl öğrendin ya da neden Türkçe okumak istedin?
Ee, Çünkü ben küçükken e, как языки будут?
Evet.
Di- di- Diller.
Aa, diller, diller öğrenmek istedim.
Evet.
Ve orada e, sen Çince, Japonca, Korece öğrenebilirsin. Ama ben Türkçe ve Çince öğrendim.
Türkçe seçtim. Şu an Türkçe ve Çince biliyorsun.
Evet.
Tamam. Sen hiç Türkçe anlıyor musun? Adın kim?
Минің адым Андрей.
Andre. Andre sen de Hakas.
Я хакас.
Anne, mama Hakas.
Я.
Türkçe anlar mı?
Ee, biraz anlıyor.
Tamam. Memnun oldum. Sen de müzik kursuna gidiyorsun.
Я.
Bugün orada tanıştık. Memnun oldum. Şimdi sana birkaç soru sorayım mı? Soru ikinize.
Aa, evet, olur.
Tamam. Böyle yan yana gelin. Şimdi siz ikiniz de Hakassınız. Ben Türkiye'den geldim. Şimdi çok biz bilmiyoruz. Hakasyalı kimdir? Hakas Türkleri kimlerdir? Biraz küçük bize bahsedebilir misiniz?
Hakaslar bu Sibirya'dan Türkler, biz şamanlar Türkler. Biz, biz nas bizim
Bizim
Evet.
bizim yedi yedon yetmiş yetmiş yetmiş
что? Var.
Burada yetmiş bin mi?
Dünyada, dünyada
yetmiş.
Aa, sadece yetmiş bin mi?
çok az kaldı aslında. Neden ki? <laughs> Почему?
Neden? Biraz? Neden biraz?
Evet.
Почему нас так мало осталось?
Şu an burada Hakasya'nın nüfusu kaç? Toplam nüfus. Bütün milletler.
А, bütün Хакасия сколько численность? Вообще всех.
Beş yüz yüz beş yüz bir
Всех. А, beş yüz bin.
beş yüz bin insan var ama Hakasyalı insanlar yetmiş bin.
Evet.
yetmiş bin Hakaslar.
А, yetmiş bin tüm dünyada.
Evet. Ya.
семьдесят тысяч во всем мире.
Anladım.
Угу.
Azmış. Ben daha çok sanıyorum.
Azmış.
Hakaslar Krasnoyarsk'ta kray.
Evet.
Hakaslar biraz Tuvada, biraz Kitayda,
Tamam.
Çin'de.
Çin'de.
Çin'de. Bir bin Hakaslar Kitayda, Çin'de,
Çin'de oturuyorlar.
E, anladım.
Çin'de.
Hı hı.
Çin.
Onlar Fuyu Kırgız, Kırgız, Fuyu, Fuyu Kırgız, Fuyu Kırgız.
Hmm. Kırgız. Fuyu Kırgız. Tamam. Peki.
А, а, на китайском, да? Это хакас.
Yok, onlar Hakaslar, Hakaslar onlar.
Угу.
Hmm, anladım. Anladım. Peki burada buraya hiç Türkler geliyor mu başka? Burada Türkler okul açtı mı?
Hı.
İş yeri açtı mı biliyor musunuz?
Türk okullar mı?
Evet.
Aa, çok yıllar önce oldu.
Aslında vardı. Tamam.
Türk okulu oldu.
Anladım.
А, evet.
Tamam.
Yok, yok, yok.
Siz burada ilkokulda, ortaokulda, lisede Hakasça ders görüyor musunuz?
Ee, Bazı okullarda var Hakas.
Tamam, anladım. İsteyen gidip Hakasya okuluna gidebiliyor. İsteyen Rus okuluna gidiyor.
Ee, yani bazı okullar okullarda Ö- Öğrenebilirsin ama bazı okullarda Hakasça yok.
Anladım. Yok, Rusça var.
Evet.
Peki Hakasyalılar, yani Hakas insanları kendilerine Türk diyor mu?
Hmm, evet.
Biz Türk'üz diyor mu?
Çünkü biz
Tamam.
Хакаслар.
Türk halk.
Biz adı хакаслар. Biz хакаслар тадарла.
Tadar.
Hakas veya Tadar adı.
Объясни.
Aynen, size Tatar da dediklerini duydum.
Тадар, тадар.
Tadar, Tadar.
Ama şey, Tadar.
Tatar değil, Tadar, Tadar.
Tadar. Ha, bu farklı mı?
Farklı. Evet.
Aa, tamam, bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Biz сёктор. Менің, ну, benim Сагай, Сагай, сенің Сагай.
Ah, yeah, we have,
Сенің Сагай.
Сағай.
we have dialects.
Ha, Hakasların içerisinde.
Dialects. Evet, evet.
О,
Hakasça, Hakasça'da like hmm,
административное деление. Ну, деление.
Birkaç tane farklı Hakas kültürü mü var? E, insanı var.
gibi gibi.
Anladım. Tamam, güzel. Ama
Беш семей, ну, клан, clans, clans,
grup. Beş klan.
Grup, grup, evet.
clans, clans.
Tamam, anladım.
Сагай and ve Хас, ve Хызыл, ve
Şor
Шор, ve Шор.
Aa, Şorlar burada mı?
Шорлар, тайгалар.
Taygalarda, tamam.
Тайгалар.
Bir gün onlara da gideceğiz şorlara ama şimdi değil. Evet. Beşinci?
Хайбал, хайбал.
Hayvallah.
Хайбал.
Duymamıştım.
adı.
Anladım. Bunların hepsi Türk diyor mu kendisine? Yani Türk community o, o.
Ne?
Hmm, hı. Biz hep Türk Türküyüz.
Onlar aynı Türkler.
Anladım. Yani bunu neden sordum? Yanlış anlamayın. Siz Rus'um da diyebilirsiniz, Hakas'ım da diyebilirsiniz. Bazı Türk topluluklarına gittiğimde konuştuğumda hayır biz Türk değiliz. Mesela Kazağız biz diyor. Biz Türk değiliz. Biz Kazak insanıyız ya da biz Kırgız insanıyız ya da biz Özbek insanız.
Hmm.
Biz Türk değiliz diyor. Ben de diyorum ki sen de ben de atamız bir. Hani aynı Tugan'dan geldik.
Ya, yani biz hep Türk halklarız.
Akrabayız. Evet. Anladım.
Nehri hakkında bir masal var.
Aa, Yenisey hakkında, Nehri hakkında bir masal.
Evet. Yani yaş yaşlı insan gibi ve onun bir kızı kızı vardı.
Evet.
Onun adı Angara.
Ankara.
Küçük kızı, evet, Angara. Ama aslında Angara'da o küçük nehir. O nehir Baykal Gölü, biliyor musunuz?
İrkutsk'ta.
Evet, o Baykal Gölü, a, Angara e, nehir o Baykal'dan çıkıyor.
Biliyorum. Aha, gördüm.
Evet, e, ve bu masalda Yenisey nehir sonra Angara nehirden birlikte e, birleşiyor, evet.
Birleşiyor. Tamam.
Ve bu Yenisey, a, o pehlivan, Bahadır.
Bahadır Pehlivan.
Alıp.
Şövalye.
Ha, tamam.
Ee, ve Angara onun küçük kızı.
Ha, tamam. Bu masal, tamam.
Aa, masal. Evet.
Efsane, masal.
Efsane, evet, aynen efsane.
Güzel, anladım.
Kızıl da büyük Enisey and küçük Enisey.
Kızıl'daki, Tuva'daki.
Kızıl da, Kızıl Tuvada.
Tuva'da da bir nehir varmış.
Tuvada büyük Enisey Kaa-Hem, да? Ve Küçük Enisey ve onlar как соединяются?
Подожди, Ангара не, не дочь, да, жена?
Нет. Жена, но. Жена, да? Жена.
Aa, yanlış söyledim.
Sen, sen, sen
Ha.
Yanlış söyledim.
Байкалда
Oldum.
болған?
Aa,
Evet, buldum.
Болған.
Angara nehir o Baykal'dan kızı.
Ba- Ankara Baykal'ın kızı.
Baykal'dan. Aa, ve Yenisey ve Angara onlar e,
Байкалдың kızı.
Evlendi, married.
aa, evet evlendi,
Married.
Tamam, anladım.
evlendiler gibi.
Tamam.
<laughs>
Енисей bin kilometrdi.
Üç, üç bin, üç bin
Kaç?
Üç bin kilometr.
kilometre.
Belki daha fazla. dört bin de olabilir.
Dört bin, dört bin. Dört bin kilometr.
dört bin küsür, evet. Doğru. Tamam, anladım. Peki sana bir şey soracağım. Türkçe öğrenmek kolay oldu mu? Çünkü sen Hakas Türkçesi biliyorsun ya.
Hı hı, hı hı.
Benziyor mu? Ne kadar benziyor sence?
Aa, evet bana daha kolay oldu. E, Çünkü ben Hakasça konuşuyorum, biliyorum.
Çok kelime var mı benzeyen?
Ama var, var.
Hmm.
Ee, ve gramat, gramatik şeyleri çok benziyor.
Benziyor. Sondan eklemeli.
Hmm.
Hmm. Mesela bize Hakasçadan birkaç kelimeyle Türkçeden benzer olanını söyler misin? Mesela köl. Hakasça köl mü diyorsunuz?
Ee,
Bu
Şey, bu nehir ama göle ne diyorsunuz?
aa, göl, aa, köl,
kim?
Köl diyorsunuz.
köl, evet. Aa, taş, tas, em, süt, süt, su, su. Ee, başka ne var?
Öğrenci.
Ha, öğrenci,
Öğrenci, ügrençi,
Öğrenci.
öğretmen,
e, ügretçi,
öğretçi. Anladım. Bir
ügrenci, ügretçi, aa, ügretçi,
öğretmen, öğretçi, öğrenci, öğrenici.
öğrenci, ученик,
Öğrenci. Öğrenci.
Hmm.
<laughs> ügrençi.
Öğrenci.
Tamam, bir de şey yapabilir misin? ona kadar sayabilir misin sana zahmet?
Ha?
bir, iki, üç, dört, ona kadar.
Aa, evet. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Teşekkür ederim. Son bir şey daha soracağım. Siz, sen evdeyken ya da arkadaşlarınla otururken, aa, balık, aa, balık,
Balık, balık.
Aa, balık.
Balık.
biz de balık, balık diyoruz. Sen evde ya da arkadaşlarına, Hakas arkadaşlarına Rusça mı danış konuşuyorsun yoksa ha, e, Hakasça mı konuşuyorsun?
Hmm. Aa, evimde, e, şebirimde, uy şebirim.
Evet. Aynen. Evde annen babanla.
Family.
Family, a, a, annemle e, Hakas, Hakasça konuşuyoruz.
Family, yeah. Aile. Anladım.
Ailemle biz hep Hakasça konuşuyoruz veya Rusça da konuşuyoruz.
Anladım. Yani Hakasların neredeyse çoğu Hakasça biliyor.
Aa,
Çocuklar belki bilmiyor.
çocuklar bazı biliyorlar, bazı bilmiyorlar.
Tamam. Ama çoğunlukla Hakasça biliyorsunuz.
Biraz, biraz.
Hakaslar çok az, az
Hakaslar, Hakaslar.
Anladım.
ve e,
Hakaslar az, Rusça konuşmak zorunda kalıyor ve
evet, mesela Abakanda da e, çoğu insanlar Hakas değiller E, ve
Rusça konuşuyor.
çoğu Rusça konuşuyorlar.
O yüzden e, Hakasçayı unutmak üzere.
O unutuluyor Hakasça.
Anladım. Anladım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum nasıl deriz Hakaslarda?
Ha?
Sizin dilinizde Hakas algız.
A, algıs, algıs, algıs.
E, algız nimet değil mi?
Ha?
Algız nimet demek değil mi?
A, algıs, teşekkür ederim.
Hmm.
Algıs.
Bugün biz şarkı söyledik.
Veya algıs bolsun.
Şarkız, algız.
Algız aynı şey.
Aynı şey, aynı şey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ha, anladım.
Немес, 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 нимет.
Nimet.
А, ve al, a, teşekkür ederim.
Aynı. Same.
Aynı, aynı şey.
Tamam. Anladım. Teşekkür ederim. Algız.
Rica ederim.
<laughs> Bak. Gidiyoruz nasıl dersin?
Паран, паран.
Paralı.
Агбанда, Агбанда паран.
Bara, param. A, ab, ab, gang.
Агбанда.
Tamam biz
Агбанда паран.
Ағбанда паралы.
para biz de şey deriz.
Парабс.
Varam.
А, varalım.
Varalım. Aynen benzer varalım. Bu Mongol, Moğolistan tipi çay. Şu an biz bir... Ha, tamam yine çorba. Güzel. Biz arkadaşlar Hakas restorana gittik ama kapalıydı, yani yemekler bitmiş. Ee, biz de o yüzden şimdi burada Tuva. Tuva restorana geldik. Şimdi ben erişteli
Sen
erişte yiyor. Sen göster.
evet.
Bu ka- mide, mi, karın.
Karım, karamın, mın, karımın, karımın, harın, harının,
Karın. O mide çorbası içiyor. Bence şu kan da olabilir.
koydu, koy, koy, koyu, şıp.
Bu kan koy. Koyun. Ha, koyun etinden, koyun midesi. Yani sakatat. Burada yine mantı var. Buna ne diyorsunuz Hakasya'da?
Это bu Бурятиядан, Бурятиядан, Бурятия, Улан-Удэ'de, Улан-Удэ.
Ha? Buret. Ha, tamam. Siz buna ne isim söylüyorsunuz? Biz mantı diyoruz ya.
Буза, буза, буза.
Buza. Tamam, buna çorba diyoruz siz.
Çorba, kolay çorba.
Siz de çorba diyorsunuz.
Kolay, kolay çorba.
Kolay çorba.
Kolay çorba.
Kolay. Tamam. Siz buna ne diyorsunuz?
Tuva ekmek.
Tuva ekmek. Yok. Hakaslar ne diyor buna? Ekmek.
O, ek, halas. Halas.
Havas.
Hmm.
İpek.
Halas.
Halas veya ipek.
İ- İpek.
İpek.
Hmm. Bu bizim gözlemenin benzeri değil, aynısı. Çorba nasıl derseniz de et haşlamasına erişte katmışlar. Başka bir esprisi yok. Şimdi çocuk arkadaş beni bir yere getirdi. N- Nikolay
Федорович Катанов.
Katanov.
Катанов.
Ee, Hakas.
Хакас.
Abi çok güzel denk geldi. Ben e, araştırmalarım sırasında Hakasya'yı, abinin resmini de bırakayım buraya. Ufaktan da anlatayım. Karanlığın içerisinde olacak ama. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adam kaç tane dil biliyor? Şu an sayısını bilmiyorum. Bayağı bir, bir dil biliyor. Hem Orta Doğu dillerinden biliyor hem de Türk toplulukların dilini biliyor. Bu adam e, bin sekiz yüz altmış ikide doğmuş, bin dokuz yüz yirmi ikide felç olarak ölmüştü. Bu kısacık ömründe adam e, bilmem kaç tane Türk coğrafyasını geziyor ve oradaki ölmüş Türk dillerine kırk sekiz tane Türk dilini buluyor. Oranın folklorunu keşfediyor, oranın e, dillerini araştırıyor, lehçeleri buluyor, araştırıyor falan, bir sürü iş yapıyor. E, dokuz bin kitaplık bir kütüphaneye sahip oluyor ve kendi el yazmaları da, kendi kitapları da var, bir sürü var. Ama Çarlık Rusya zamanında biraz Çarlıklara e, muhalefet gittiği için bu adamı o ara galiba üniversitede öğretim görevlisiyken ve bir sürü kütüphanesi varken, bu kadar da iş yapmışken hem Ruslar adına hem Türk dünyası adına, tabii ki o zaman Rusya adına çalışıyor. Bu adamı ötekileştiriyorlar. Yani bütün ülkede çalışamaz hale getiriyorlar ve bu adam o zamanlar e, fakirlik yaşıyor. Ağır bir fakirlik yaşıyor ve e, işte hastalanıyor, bir şeyler oluyor. En son ölüme yakın yanılmıyorsam e, şey yapıyor. E, dokuz bin kitaplık kütüphanesini mecbur kendi el yazmalarına dahil satışa çıkartıyor. Ve bu satıştan e, beş bin tanesini bizim Osmanlı kütüphanesi satın alıyor ve İstanbul Üniversitesi'nde şu an e, bu adam İstanbul Üniversitesi'nde Üniversitesi'nde değil mi?
İstanbul Üniversitesi Türkoloji.
Bölümünde. Tamam. Evet. İstanbul Üniversitesi Türkoloji bölümündeki bir kütüphane ya tamamen buna ait ya da o kütüphanedeki beş bin adet kitap bu adama ait. Osmanlı e, o dönem satın alıyor beş bin kitabını ve Türkiye'ye getiriyor. Ama bu adam yine de işte e, kurtulamıyor. E, rahatsızlık yaşıyor. Göğüs kanseri mi olmuştu ne? Ondan sonra da felç oluyor. Daha sonra da hayatını kaybediyor. Aslında hem Hakaslar için hem de Türk dünyası için, aslında Rusya için de e, önemli bir adamken Çarlığa muhalefet e, hareketlerinden ötürü adamı e, maalesef ötekileştiriyorlar. Adam da erken yaşta ölüyor. Aslında bu Hakaslar için de Türk dünyası için de önemli bir adamdı. E, onu da değinmiş ve bahsetmiş olayım. Aslında e, bayağı okudum bu adamla ilgili bir e, Türkiye'deki bir hocanın çalışmasını. E, on on beş sayfasını okudum ama şu an aklımda kalanlar bunlardı. Bu da buranın, Hakasların önemli bir adamı.
Ол Хакас, ол Хакас, ол Асхызда дүгдү. Biz Асхызда yarın Gi- gi- Gidecekpiz.
Evet. Nereye?
Асхыс.
Ha, Hakasların ilçesi.
Асхыс.
As Ha, Hakas Countryside.
Хакас countryside.
Tamam, bu dediği yere de gideceğiz. Orası da tamamen Hakasların yaşadığı bir kasaba gibi, ufak bir ilçe gibi bir yer.
Nerede o döktü?
He?
Nerede o döktü?
Öldü.
Döktü. Döktü.
Dead.
Асхыста.
Aa, orada ölmüş. Tamam. Teşekkür ederim. Hakasya'daki üçüncü günden herkese selamlar arkadaşlar. Dün günlük güneşlikken bugün şu an hava bu halde. İşin kötü yanı biz sabah erkenden şu an köylere gidecektik, kurganlara gidecektik. Her şeyimiz planlanmıştı ama şu an yollar çok kötü. Şehrin içi böyleyse.